Ürdün'de Ajlun şehrinde Selahattin Eyyubi'nin yaptırdığı Ajlun Kalesi'ndeyiz. Selahattin Eyyubi bu kaleyi Kudüs'ün fethine giden yolda inşa ettirdi ve bu kale Kudüs'ün fethinde çok önemli bir rol oynadı, kilit bir rol oynadı. Tabii bu kaleye geldiğimizde Selahattin Eyyubi'yi rahmetle yad ediyoruz. O güzel askerleri, o Kudüs fethinin mübarek ve mücahit askerlerini ve komutanlarını hasretle yad ediyoruz. Ve inşallah Kudüs'ün fethi yakındır inancını paylaşıyoruz. Tabii Selahattin Eyyubi bütün Müslümanların, bütün ümmetin sahip çıktığı bir isim. Kürtlerin, Arapların ve Türklerin paylaşamadığı bir isim diyebiliriz. Aslında Selahattin Eyyubi sadece bir kavim olarak hizmet etmedi. Onun Nurettin Mahmut Zengi'den aldığı ilim ve eğitim ona büyük bir dava şuuru aşılamıştı ve Selahattin kendine gülmeyi haram etmişti. Kudüs esirken ben gülemem diyordu. Tabii birçok tarihçiye göre Selahattin Eyyubi Kürt olarak biliniyor. Tabii bazı Araplar da Irak'taki şehrinden dolayı o Arap'tır diyor. Bazıları işte kardeşi ve çocukların ismi Türk olduğundan dolayı, annesi Türk olduğundan dolayı Türktür diyor. Aslında bu tartışmalar çok anlamsız. Selahattin Eyyubi bir İslam kahramanıydı, bir mücahidin İslam'dı ve Kudüs'ün fatihiydi. O Haçlıların, Salibiyun'un belleğinde de unutulmaz bir iz bıraktı. Şimdi tabii Selahattin Eyyubi deyince tabii Türkiye'de malum yıllardır süren bir sorun var, terör sorunu. Burada baktığımız zaman tabii bu anlamda aslında Selahattin Eyyubi Kürt milletine de, Müslüman ve kahraman Kürt milletine de ilham kaynağı oluyor. Tabii Türkiye'nin son günlerine baktığımızda ismini sanırım Selahattin Eyyubi'den alan Selahattin Demirtaş'ın da biz ismini siyasi arenada çok sık duyuyoruz. Ama şunu söyleyelim ki Selahattin Eyyubi Kudüs'ü işgal edenlerle işbirliği yapmadı. Davasını onlara satmadı. İşte kafir ülkelerin silahlarıyla bir ülke kurmaya kalkışmadı. Çünkü Selahattin Eyyubi Müslümandı ve mücahitti. Ben hep şunu söylüyorum. Her milletin Ebu Cehilleri vardır. Türk milletinin, Kürt milletinin, Arap milletinin Ebu Cehilleri vardır. Kürt milletinin de Ebu Cehil'i son yüzyıla baktığımız zaman Abdullah Öcalan'dır, işte Selahattin Demirtaş'tır ve bunun gibi nice şahsiyetlerdir. Tabii bunlar hep Müslümanlar arasına nifak ve şikak tohumlar ekerek, küfür tohumlar ekerek, küfürden ve delaletten beslenerek kök salmaya çalıştılar ama muvaffak olamadılar. 40 yıldır da uğraşsalar Türkiye'de elhamdülillah Kürt kardeşlerimiz, Türk kardeşlerimiz hepsi birlikte tek millet olduğunu bütün dünyaya ispat ediyor. Bu anlamda Selahattin'in ruhu hala bizim ruhumuzda geziyor ve burada şunu söylüyoruz, yani gerçekten de Bize ilham kaynağı olanlar, işte Amerika'nın, Hristiyanların, Yahudilerin destekleriyle, onların verdiği silahlarla <laughs> yani sözde bağımsız devlet kurma oyunu, masalı. Yani bu masallarla bir yere gidemeyiz. Değil mi? Onların verdiği silahlar. İşte bugün bakıyoruz Suriyeli mülteciler ve Müslümanlar. Bunlara en ufak bir yardım yapmıyor Batı. Ama neden sözde Kürdistan diye birçok silah hediye ediyor? Bunu düşünmemiz lazım. Bizim akıllı olmamız lazım. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. 100 yıl önce burada bir coğrafya şekillendi ve bir oyun oynandı. Bir Birleşik Arabistan vaat edildi. Ama bugün Arabistan'ı 22'ye böldüler. Ve bugün hala bu bölme işlemi devam ediyor. Lübnan, Şii, Sünni ve Hristiyan olarak üçe bölündü. Irak üçe bölündü. Suriye üçe bölündü. Sudan bölündü. Yemen bölündü. Dolayısıyla bu oyun devam ediyor. Dolayısıyla sözde Kürdistan denilen o oyun da aslında masalın ta kendisi. Buna inanıyorum ki Müslüman Kürt milleti inanmıyor, inanmayacak ve tarihte olduğu gibi hep beraber olacağız. Hep beraber İslam ruhuyla, Selahaddin Eyyubi'nin ruhuyla yaşamaya ve İslam'ı haykırmaya devam edeceğiz inşallah. Ürdün'den, Bilad-ı Şam'dan selamlar, saygılar ve dualar.